Ne oldu, yakalandı mı?
Bunu da mı yapacaktın bana Aslı?
Ferhat.
Bana ihanet etmekten hiç mi vazgeçmeyeceksin sen Aslı? Sana her sırtımı döndüğümde beni arkamdan mı bıçaklayacaksın? Derdin canımı yakmak mı senin?
Ferhat sakin ol, konuşalım.
Senin derdin benim canımı yakmak mı?
Sana ilk karşılaşmamızı hatırlıyor musun diye sormuştum. Sen ne yaptın? Sustun kaldın, cevap veremedin. Ben güldüm geçtim. Bir ormana götürdün beni, kafama silah dayadın. Ya öleceksin dedin ya da hayatta kalmak istiyorsan benimle evleneceksin. Başka çaren yok.
Şimdi hayatımdan çık diyorum.
Ben de sana diyorum ki benim senin hayatında artık bir yerim yok. Çünkü sen de aynısını yaptın. Her defasında çektin gittin. Her defasında arkamdan iş çevirdin. Ne beni önemsedin, ne karnımdaki bebeği, ne ailemizi. Ama bugün bir kere daha görüyorum. Sen bir umutsuz vakasın Ferhat.
O adam benim babamı öldürdü. Elini kolunu sallayarak gezecek miydi? Ben huzur bulacak mıydım? Bana bunun cevabını ver.
12 yaşında babanın katilini öldürdün, huzur mu buldun? Buldun mu? Mutlu olabildin mi? Az kaldı yine yapacaktın aynı şeyi. Yetmedi mi bir kere karanlığı yaşamak? Yetmemiş belli ki. 12 yaşında babanın katilini öldürdün, huzur mu buldun? Mutlu olabildin mi? Yetmedi mi bir kere karanlığı yaşamak? Yetmemiş belli ki.
Sen anneme benziyorsun. Neden ki? Saçın da aynı renk işte bak.
Sen kime benziyorsun Yiğit?
Ben babama benziyorum.
Ben de babama benziyorum. Ben büyüyünce onun gibi olacağım. Aa diyecek herkes. Aynı Necdet.
Hiç de bile. Sen anneme benziyorsun. Kaşın da böyle bak.
Neyi paylaşamıyorsunuz yine siz? He? <laughs> Geç bakayım şöyle, ben oturayım. <laughs> Ha? Söyle bakayım.
Ya baba ben sana benzemiyor muyum?
Hepiniz bana benziyorsunuz ya. <laughs> Önce huyunuz bana benziyor.
Ama ben büyüyünce senin gibi olacağım. Hep çok çalışacağım. Hiç yalan söylemeyeceğim. Çocuklarım da senin gibi olacak. Dürüst olacağım hep.
Aslan oğlum benim. <laughs> Hepiniz iyi olun, tamam mı? He? Ama önce insan olun. En önemlisi o. Hadi bakayım, hadi, hadi yemeğe hadi. <laughs> Hadi bakayım. Yusuf'um gel bakayım. Ha?
Önce eve uğrayalım Dilsiz. Eşyalarımı alıp kendi evime geçeceğim. Artık dönüşümüz olmaz.
Yenge, bir lokma bir şey yeseydin bari.
Yok Dilsiz, gerek yok. Çıkacağım ben zaten hemen.
Aslı abla.
Aa, Özgür? Ne işin var senin burada?
Aslı hadi sizi bekliyoruz.
Yiğit ne oldu? Ne işiniz var burada?
Hadi saat kaç oldu? Öldük açlıktan. Hadi gel.
Gel gel.
Ne oluyor? Aa. Aa, Aslı gel. Ne oluyor?
Hadi geçin bakalım, geçin. Köfteler hazır, hadi.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Gözünüz aydın.
Ne oluyor?
Ya çok sevindim.
Ya. Bir dakika. Siz nasıl?
Abim sabaha kadar evde yok. Sonra böyle bir geldi fırtına gibi. Önce benden özür diledi biliyor musun? Her şey için.
Ah.
Sonra yeni bir sayfa açalım, yeniden başlayalım dedi. Ama tabii kendi diliyle söyledi.
Ya.
<laughs> Biz de böyle duyunca toplandık hep birlikte.
Ne yaptınız?
Hadi bakalım, hadi geçin geçin. Köfteler soğuyor, hadi. Oo. Al bakalım teyzemin oğlu.
Ne oluyor?
Ay ki sen varsın. Babamın oğlu olduğumu tekrar hatırlattın bana. Sağ ol.
Yani rüya gibi bu, ben ne desem bulamadım.
Yani ben de pek alışamadım ama rüya değil. Hadi gel bakalım, gel. Hadi geç bakalım, gel. Köfteler soğuyor, hadi. Tamamız değil mi? Et de atıyorum hemen.
Rüya gibisiniz.
Allah. Ne yapıyorsun aslan parçası?
Aldı beni getirdi yukarıdan.
Bak çok güzel olmuş köfte, eline sağlık.
Güzel olmuş mu kardeşim?
İsim düşündünüz mü?
Daha karar vermedik de.
Hmm.
İşte bilmiyorum, o gün geldiği zaman büyük sıkıntı çıkacak.
Babası ne derse olur oğlum.
Abi ne dediğim dedik adamsın ya.
Ya.
Öyle oğlum. Hadi aç ağzını, aç ye bakayım.
Yeter, doydum, bittim, patladım lütfen.
Ne olur, ne olur hadi. Ne gülüyorsun?
Kısa emir kiplerini ben unutmuşum da bir süredir daha uzunlarını kullanıyordum ama bu güzel mesela. Aç bakayım, ye. İç. Güzel bunlar. <laughs> Seviyoruz bunları.
Necdet ne yapıyor?
Uyuyor yukarıda. Ne kadar mutlusunuz. Maşallah size.
Baba, oynayalım mı?
Oğlum ben yaşlı başlı adamım ya. Hı, bak Necdet kardeşim var yukarıda uyuyor. Aslı ablanlarınki geliyor. İsmi daha belli değil. Ha, onları bekle biraz.
Ya alay etme, bir daha yok. Öbürü çok küçük.
Tamam bekle şimdi oynarız birazdan tamam.
Yalnız şaka maka yeter anne. Bütün torunlar erkek oluyor, farkında mısın?
Maşallah diyelim. Bakarsın bir de kız gelir.
Aa. Ay yok canım sizde.
Hadi oğlum gel biz oyun oynayalım.
Oley.
Oley ya hadi.
Başka bir şey istiyorum.
Tuz yok mu masada? Oğlum gel şu köfteden bir ye bakayım artık hadi.
Hadi koş, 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 koş.
Baban da dinlensin azıcık oğlum. Güzel değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.